Mavi ve Pamuk yapraklar arasında saklambaç oynuyorlar. Mavi bir yaprağın arkasına saklanırken Pamuk'u arar. Mavi fısıldayarak, "Nerede o Pamuk? Saklanacak yer kalmadı ki." Pamuk aniden bir ağacın dalının arkasından fırlar ve Mavi'yi korkutur. Pamuk kahkahalarla, "Haha, seni yakaladım Mavi." Mavi, Pamuk'un peşinden koşarken yerde parıldayan bir şey görür. Eğilip parşömeni yerden alır. Mavi, "Hey Pamuk, bak ne buldum, bir harita." Pamuk, Mavi'nin yanına gelir ve haritaya bakar. Pamuk, "Vay canına, bu bir hazine haritası olmalı." Mavi ve Pamuk'un gözleri parlar ve heyecanla haritayı incelemeye başlarlar. Mavi, "Hadi gidelim ve bu hazineyi bulalım." Pamuk, "Biraz bekle Mavi. Haritayı önce Fındık'a gösterelim. O bize yol gösterebilir." Mavi, "Tamam, haklısın. Fındık bize ne yapmamız gerektiğini söyler." Mavi ve Pamuk, Fındık'ın evine gelir ve kapıyı çalar. Fındık kapıyı açar ve onları içeriye alır. Fındık, "Hoş geldiniz Mavi ve Pamuk. Sizi burada görmek güzel." Mavi ve Pamuk, Fındık'a buldukları haritayı gösterirler. Mavi, "Fındık, bak ne bulduk. Bir hazine haritası." Fındık, haritayı dikkatlice inceler. Fındık, Bu ilginç bir harita. Bu hazineyi bulmak zor olacak ama siz beceriklisiniz." Pamuk, "Bize ne yapmamız gerektiğini söyler misin Fındık?" Fındık, "Haritayı takip etmeniz gerekiyor. Yol boyunca birçok engel olacak ama zekanızı ve dostluğunuzu kullanarak onları aşabilirsiniz." Mavi, "Merak etme Fındık, biz bu hazineyi bulacağız." Fındık, "Size güveniyorum. Dikkatli olun ve her zaman birbirinize yardım edin." Mavi ve Pamuk haritayı takip ederek ormanda ilerlerler. Yol boyunca nehirleri aşmak, kayalara tırmanmak ve vahşi hayvanlardan kaçmak zorundalar. Mavi, nefes nefese. "Uf, bu çok zor." Pamuk, "Biraz dinlenelim Mavi." Mavi ve Pamuk bir ağacın altında dinlenirler. Mavi, "Pes edecek değiliz, değil mi Pamuk?" Pamuk, "Elbette hayır. Bu hazineyi bulmak için her şeyi yaparız." Mavi, "Ben de aynısını düşünüyorum." Aniden karga havada belirir ve Mavi ile Pamuk'un önüne iner. Karga, alaycı bir sesle, "Ne yapıyorsunuz siz burada? Bu hazine benim." Mavi, "Hayır, bu harita bize ait." Karga, "Gücünüz yetmez bu hazineyi benden almaya." Karga, Mavi ve Pamuk'a saldırmaya hazırlanır. Pamuk, "Korkma Mavi, birlikte onu yeneriz." Mavi ve Pamuk, kargaya karşı birlikte savaşırlar. Zeka oyunları ve komik numaralarla kargayı alt ederler. Karga sinirlenerek kaçar. Mavi, gururla, "Gördün mü Pamuk? Bizim takım daha iyi." Pamuk, "Harikasın Mavi. Ama dikkatli olalım, karga geri dönebilir."
Mavi, "Endişelenme, aklımda bir fikir var." Mavi bir tuzak kurar. Pamuk bir yaprak altına parlak bir şey saklar. Karga uzaktan onları izler. Karga kendisine: "Ne yapıyorlar acaba? Onları izlemeliyim." Karga gizlice yaklaşırken tuzağa düşer. Ağaca sıkışır ve bağırır. Karga: "Yardım edin, aptal kediler. Beni buradan çıkarın." Mavi ve Pamuk kahkahalarla: "Senin çalmayı düşündüğün hazineyi biz bulduk karga. Hadi kaybol git buradan." Karga sinirle küfrettikten sonra ağacın dalından kurtulup uçar gider. Mavi ve Pamuk el çakışarak: "Başardık." Mavi ve Pamuk haritayı takip ederek bir mağaraya gelirler. Mağaranın derinliklerine doğru ilerlerler. Sonunda karanlık bir odanın içinde sandığı bulurlar. Pamuk: "Baktın Mavi, hazine." Mavi: "Hadi açalım." Mavi sandığı açar. Sandıkta altın, mücevher, elmaslar yerine kitaplar vardır. Mavi hayal kırıklığıyla: "Ne? Kitap mı?" Pamuk: "Kitap da bir hazinedir Mavi. Öğrenebileceğimiz çok şey var." Mavi şaşkın ama aynı zamanda meraklı görünür. Mavi: "Belki de haklısın Pamuk." Mekan. Fındık'ın evi. Mavi ve Pamuk kitaplarla dolu sandığı Fındık'a gösterirler. Fındık: "Kitap mı? Çok ilginç bir hazine bulmuşsunuz. Hepsini okuyarak yeni maceralara hazırlanabilirsiniz." Mavi: "Macera her zaman hazineyle ilgili değilmiş, değil mi?" Pamuk: "Önemli olan öğrendiklerimiz ve birlikte geçirdiğimiz zaman." Fındık: "Kesinlikle haklısınız. Dostluk ve bilgi en değerli hazinelerdir." Mavi ve Pamuk gülümseyerek: "Doğru." Mavi ve Pamuk okuyarak yeni maceralara hazırlanırlar. Karşılaştıkları zorlukları birlikte aşmayı öğrenirler.